Aygün Hırdavat Tekirdağ Çorlu Şubesi'nden herkese selamlar. Bugün sizlere Trakya bölge bayisi olduğumuz Forza İtalia su pompalarını tanıtmak istiyoruz. Pompalarımız yüzde yüz bakır sargılıdır, termik korumalıdır, iki sene garantilidir. Tüm yedek parça ve aksamları firmamız tarafından karşılanmaktadır. Sırayla pompalarımızı tanıtacak olursak ilk olarak tam otomatik olan T G P yüz yirmi beş modelimizi sizlere tanıtmak istiyorum. T G P yüz yirmi beş modelimiz iki kat iki daireye yetebilecek kapasiteye sahiptir. Yarım beygir gücündedir. Ayrıca sıcak su tahliyelerinde basınçlı olarak kullanılabilen bir pompadır. İkinci pompamız Q B altmış serisi, en çok, e, satışını gerçekleştirdiğimiz pompalardan bir tanesi. Bu da yine aynı şekilde bakır sargılıdır. Saatte üç ton verime sahiptir. yirmi dört litre küre ile kullanıldığında iki kat iki daireye yetebilecek kapasiteye sahiptir. Üçüncü pompamız T C P yüz elli sekiz modelimiz. Bir beygir gücünde olan bu pompa dokuz metreden emiş yapabilme özelliğine sahiptir. Genel olarak biz bunları sulama ekipmanlarına dahil ettiğimiz bir pompadır. Ayrıca hidrofor olarak da kullanılabiliyor. Ee, yirmi dört litrelik küre kullanıldığında üç kat üç daireye yetebilecek kapasiteye sahiptir. Dördüncü pompamız Jet yüz modelimiz. Jet yüz pompalar beş altı bara çıkabilen pompalardır. Saatte üç ton su verebilir, dokuz metreden dikey emiş yapabilir, kırk beş metreye ise dikey olarak su verebilir. Aynı şekilde yirmi dört litre küre kullanıldığında dört kat dört daireye su verebilme özelliğine sahip olan bir pompadır. Yüksek basınç pompasıdır bunlar. Onun bir büyüğü olan Jet yüz elli modelimiz bir buçuk beygir gücündedir. Bunlara yirmi dört yerine elli litre tank kullanıldığında sekiz kat sekiz daireye kadar su kapasitesi, daireyi besleme kapasitesi vardır. Son olarak Jet iki yüz modelimiz elli litre yine aynı şekilde tank kullanıldığında bu pompaya on iki kat on iki daireye kadar su verebilme özelliğine sahiptir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz. Aygün